Hepinize merhaba, hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Elif, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Free Fire oynuyoruz. Bugün Free Fire'da e, yeni bir şeyler gelmiş Free Fire'a. Bugün onları şey yapacağız. E, böyle işte beyzbol pazar yani. Böyle bir beyzbol sopası diye bu etkin işte böyle gün giriş yaptığınızda bedava bedavası bunu veriyor. Ama bu daha başlamadı. Yarın pazar, yarın yarın başlar büyük ihtimalle. Yani bir şeyler gelmiş. Video geçmeden önce iki saniyenizi ayırıp videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve ardından burada böyle bir şey gelmiş. Değişim altları. Burada modisyon mesela bir maça girdiğinizde onu yendiğinizde, yani yenmek zorunda değilsiniz. Maça girdiğinizde maçınız bittiğinde size bundan bir tane veriyor. Hem birer birer bundan açtığınızda buraya geldiğinizde sizlere bunu veriyor arkadaşlar. Çok güzel gerçekten. Ee, bunu kaçırmayın. on bir günü var zaten. İntikam görevleri. Buraya git diyorum. Böyle bir etkinlik daha varmış. Açılsın bakalım. Of. Takvim. Of of. Gerçekten çok güzel şeyler veriyormuş. Renk meydan okuması. Çok efsane. Efsane. Neyse arkadaşlar, bu arada Ölüm Meleği diye bir mod da geliyor yakında. Yeni mod ölüm me ömü, ölüm geliyor. Kapatmak için. Neyse arkadaşlar, isterseniz bir maça girelim. Ee, klasik oynayacağım aynen. Ya hep dereceli mi girelim yani? Birkaç kişi çağıralım. Yok ya da lan. Gelmesin kimse. Ee, şöyle başlayalım. Ee, şey olduğunda, açıldığında ben tekrar birlikte olacağız. Evet arkadaşlar, geldim. Az önce kapı çalmıştı. Alperen geldi. İşte ee, K S üç. İnşallah ee, bu arada içeriden televizyon sesleri geliyorsa kusura bakmayın. Takip K S ya aman seni mi takip edeceğim iki saat ya. Atla atladığın yere. Aman ben atlıyorum ya. İster atlayın ister atlamayın.
Bir yıl sizi mi bekleyek ya? Nereye atlasam lan? Bekle. Şaşırdım. Oho, siz nereye gidiyorsunuz? Ya bu arada ölebilirim. O kadar sağlam oynamıyorum. Ve bir kişi görüyorum şurada. Aman iki. İki. Direkt silah bulmaya çalış. Direkt silah bulacağım. Bu arada birazcık kasıyor. Video dışındayken hiç kasmıyor ama videodayken niyeyse ya kasıyor yani. Bu arada oyunun sesini açacağım biraz çünkü ayak seslerini duymam gerek. Ya şunu da bir şuraya al, Allah Allah. Bu videodan sonra dışarı çıkacağım Alperen'le. Bu arada birkaç adam var, o yüzden dikkatli olmak zorunda. Yani dikkatli olayım, hemen ölebilirim. O kadar sağlam değilim ben de yani. Şuradan bomba al. Bekle, onu ben alırım. Tabii inşallah. Çık şuradan. Abi ayak sesleri. Adam. Orada gördüm. Orada biri daha var. Gördüm ileride. Aha orada. Bu arada onu ben yani adam sanmadım. Neredesin? Bomba atacağım. Nasıl işlemez? Ha, içeri kaçtı kesin. Yok. Ya bekle, bu nerede şimdi? Aha orada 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 orada.
Beyni dağıldı. Hayır. Birisi daha vardı şurada. Birisi daha vardı. Arkadaşı. Ha bak orada gördüm. Uf! Çok güzel kafaydı. Kelleni böyle alırlar. Kafana dikkat. Aha orada biri daha var. Bekle. Evet. Alırım alırım alırım. Bekle bekle. Alırım ben bunu. Aha orada. Gel lan buraya. Zaten buzum var. Direkt rushlayacağım. Zaten sağlama benzemiyor adam. Ya nerede bu? Oradan mı kaçtın lan? Ne oldu? Hayır. Hayır. Ne oldu az önce? Yanlışlıkla başka bir yere girdim. O, bu arada biraz kasıyor ya. Orada. Lan oğlum. Belki de bir yerden daha ses aldıydım. Adam mı vuruyoruz? Bu noob mudur nedir? Ne oğlum? Gel bot. Bot avı. Neredesin? O benim kilim. Ya nerede bu nalet olası? Ya nerede bu? Al ya. Başlayacağım. Burada da değil.
Oh, remets-elle, fils de pute!
Burada da değil.
Nique ta race. Remets-elle, remets-elle. Viens là, viens là.
Ya konuşmayın ya.
Viens là.
Sizi böyle sustururlar. Nerede? Aha şurada şurada tamam. Haritada gözüktü. Şu evde şu evde baskın baskın. Aha oradaymış. Geliyorum bekle, bombam var mı? Sis var. Ya ne işe yaradı? Onu kör etmek yerine ben kör oldum. Çık lan artık. Anam mı uğraştırdın yemin ediyorum.
Selamun aleyküm kardeşim. Lan oğlum ben orada değilim, buradayım. Şurada biri daha var, bekle. Hı hı. Ha bunlar şimdi gelmez bile. Gelme lan. Gelin gelin. Adam geldi neredeyse. Çabuk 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 çabuk. Help me, help me. Ya bu, bu ne biçim bir takım arkadaşıdır ya. Ya git böyle oyunun. Allah Allah. Ne oldu? Almış eline küçük tabanca, bize artistlik yapıyor, öldürüyor ya. Almış eline bir küçük tabanca. Allah Allah. Neyse arkadaşlar, burada videomuzun sonuna gelelim. Bu videoyu yetiştirmeye çalışacağım. Görüşmek üzere. Bye bye.